Siktir git ya. Ailenizi sevin diyenlerin ailesi. <laughs> Benim ailem.
Ay Ali.
Senin ananı sikeyim, ananı orospu çocuğu ya. Senin ananı sikeyim ya.
Sen insansın ya. Bunu bir kere bu hatayı yaparsın. İki kere yap. Kemal Baba, Cellat Baba gibi değil mi? Artık öyleymiş. Yaparsın, ikinciden kilitlersin ki ben malım. İki kere yaptım, birincide de yaptım, ikide de yaptım. Malım ben.
Bir daha kafasına göre konuşulursa.
Oğlum Çağrı tam amca değil mi peki? Arada böyle yerli yersiz öğüt veriyor bir de amına koyayım. Hiç de dinlemiyorsun ya. Dinleyip he diyorsun falan. <laughs> Bir de yerli yersiz bak amca komik, eğlenceli, hani iyi anlaşırsın. Ama böyle yerli yersiz de böyle bir öğüt vermesi vardır. Hiç de iplenmez falan böyle. Tamam dayı aynen dayı da olur aynen öyle. Dayı. <laughs> Bir de yanlış öğüt veriyor ya amına koyayım.
Oğlum sen şükret. Ben bu aileye bile girememişim amına koyayım.
Yok musun ailede sen?
Ben buraya bile layık görülmemişim.
Amına göndereceğim onu, tamam mı?
Yani.
Ben mesela beni sik.
Ortağım ya.
Yani.
Samet ya, Samet ya.
Ya oğlum.
Sen bir şey diyeceğim. Samet'in ansızın yayın açtığını biliyor musun?
Kimin?
Çağrı'nın kanalda ansızın sarhoş yayın açtı.
Kanka dünyanın en güzel yayınıydı. Yayına bir gittim şey diyor. Çağrı malı içeride uyuyor. Siktim kanalı amına koyayım diyor.
<laughs> Oha bilmiyorum. İzlemedim onu. Dur bakarım şimdi. Sildiler mi, YouTube'da falan mı var?
Light Edit'te özeti var, Light Edit'te.
Tamam bakacağım. Kızlar buluşunca.
Erkekler buluşunca.
Abi sevgilim bana dedi ki beni ne kadar seviyorsun? Göster dedi. Ben de gösterdim. Kız beni bırakıp gitti.
Oğlum ne gösterdin?
Çağrı Ergin'in yaran.
Ya bu <laughs> Viley geldi, Viley yine.
Oyunda neyle konuşuyoruz lan?
Şey diyeceğim. Bana bak.
Merhabalar.
Kafayı yiyeceğim.
İyisinizdir, afiyettesinizdir umarım. Sizleri iyi gördüm. Size bugün bir konudan bahsedeceğim.
Orospu çocuğu Abdülkadir.
Okay, Ananı sikeyim, Para in den Jeans, Muku macht den Beat und das ballert in den Streams. KK2, radikaler Style, ich hab Rap gefickt und Alter, das ist
Adam ya, adam geldi ya.
Adam ya, geldi adam ya. Harbiden geldi adam ya. Helal ya adam.
<laughs> Ya bunu da anlatmam lazım. Jurox bir haftadır yayın açmıyor. Götüm ağrıyor, başım ağrıyor diye.
Ya amına koyayım senin, beni nasıl linç yedirdin o gün ya. Orospu çocuğu hani oturamıyordun diyorlardı bana amına koyayım o gün ya. Ve oturmuyorum ki, ayaktayım amına koyayım.
<laughs> Jurox benim evde dans ederek adam geldi ya dansıyla unuttu, story attık amına koyayım.
Oğlum tamam da.
<laughs> Belasını siktiler bunun.
Kanka bunun bir açıklaması yok, harbiden yakalandık amına koyayım.
<laughs> Burada yalan net olarak yakalandı yani, bunun olayı bu yani.
Adam geldi ya.
O günden sonra üst üste yayın açıyorum bu arada 7-8 saat.
Daha önce de haberini
Hey telafi.
verdiğim şarkım yakında çıkıyor. Bu hafta şarkımın klibini çekmeye başladık. Size ufak bir sır vereyim. Stüdyodan birkaç görsel göstereceğim size.
Samet gider ekine, kulakları dikine, bal mı sürdün götüne, tatlı geldi sikime, yareli ya Allah, dokumacı kızlar yareli
Ay ya Same Same.
ya Allah.
Bırak. Erik Dalı'nın sana ihtiyacı var.
Bu kanalı kapatsak.
Wipe, wipe.
Allah kahretsin, infaz edecek. Hakan yapma! Hakan dur!
Şükürler olsun bugün anneme tecavüz edilmedi.
I'm out to get paid, got all these bitches on my dick from all the money I made. It's a trade I've acquired. Growing up, inspired naturally, I don't give a fuck. I'm murderer, but I still ballin'.
Yıllardır küllenmiş aşkım var bende.
I'm out to get paid, got all these bitches on my dick from all the money I made. It's a trade I've acquired. Growing up, inspired naturally, I don't give a fuck. I'm murderer, but I still ballin'.
Yıllardır küllenmiş aşkım var bende.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim. Acılar bütün derdim, sensiz bir dünya yüreğim. Olamaz olamaz.
Yoksa oğlum bugün misafirlik yasak, ararım yemin ederim Sağlık Bakanlığı'nı ararım.
Ara.
Çık evimden.
Tam üstüne atla.
Life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Adam ya, adam geldi ya, adam geldi adam ya. Lan biz bir şey izliyorduk da o şeyde kaldı.